Terörsüz Türkiye hedefiyle kurulan Milli Dayanışma Komisyonu üçüncü kez toplandı. Masada bu kez partilerin talepleri vardı. C H P, kayyum uygulamasının kaldırılmasından gezi tutuklularının tahliyesine uzanan yirmi dokuz maddelik öneri paketi sundu. M H P ise infaz sisteminde köklü değişiklikler istedi. İşte kritik toplantıdan detaylar.
Üyelerin komisyon çalışmalarına dair önerilerini burada tek tek dinleyeceğiz.
Terörsüz Türkiye sürecinin görüşüldüğü Milli Dayanışma Komisyonu'nun üçüncü toplantısında masada partilerin öneri ve talepleri vardı.
Buraya şehit ailelerimiz, gazilerimiz, onların temsilcileri dahil edilsin.
İlk toplantıda takvim konuşulmuş, M İ T Başkanı'nın sunum yaptığı ikinci toplantı içinse gizlilik kararı alınmıştı. Üçüncü toplantıda mesai üç yeni üyeyle başladı.
İYİ Parti ile bir kez daha şifahi olarak yapılan görüşmede komisyona üye vermeyecekleri kesin bir şekilde anlaşılmıştır.
Bunun üzerine AK Parti, C H P ve DEM Parti'ye birer üye eklendi. Sıra talepleri anlatmaya geldi.
Önce ifade özgürlüğünden başlanmalıdır.
C H P yirmi dokuz maddelik bir öneri paketi sundu komisyona. İ B B soruşturmasında tutuklanan tüm siyasetçi ve bürokratların tahliyesi, kayyuma son verilmesi, gezi tutuklularının tahliye edilmesi ve kent uzlaşısı soruşturmalarının sonlandırılması istendi. M H P'nin talebi ise infaz sisteminde köklü bir değişiklik. Toplantı başladıktan hemen sonra M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, yamalı bohçaya dönmüş infaz kanununu yeni baştan yapmalıyız mesajını paylaştı. DEM Parti ise komisyon sürecinin hukuksal teminatı olmalı ve süreci yürütenler de hukuksal güvence altına alınmalı dedi.